Gendaş da güzelmiş Zeki. Ve farkındalığınızı fiziksel bedeninize, özellikle de omurganıza getirmenizi ister. Ee, temel deyince kendi omurgamı nasıl düzelttim gördünüz mü? Ee, temel kararlılığınız hayatın fırtınalarını ve zorluklarını açıklık, şeffaflık, esneklik ve dayanıklılıkla aşma yeteneğinizi ifade eder. Ee, temel öz istikrar, temel kararlılık hep dilime dolanmış benim. Ee, atılım yolunun potansiyel bir ödülüdür aslında. Aktivasyon sırası hayatınızın zorluklarıyla nasıl başa çıktığınıza bağlıdır. Kim olursanız olun veya nerede yaşarsanız yaşayın, hayat her zaman size bir kere meydan okuyacaktır. Bu gerçek evrimin kendisine yazılmış bir yoldur. Değişimi benimseyemediğimizde ya da sindiremediğimizde bocalarız. Bütün mesele bu aslında. Yoksa meydan okuma her zaman her yerde var. Önemli olan bunu benimseyebilmek ve sindirebilmek. Benimsenemiyorsa, sindirilemiyorsa bocalamaya başlanıyor demektir. Değişimin zorluğuyla başa çıkma şeklimiz, değişimin çığır açıcı mı yoksa çöküş yapan mı ya da parçalanan mı olacağını bize belirliyor aslında. Yani bütün mesele değişime e, rıza göstermek ya da değişimden kaçmak ya da değişime teslim olmakla ilgili. Zorluk seviyeleri burada karşımıza çıkıyor. Gen anahtarları bize hayatta gelişme potansiyelimizin yüksek frekanslı bir tutumu sürdürmeye bağlı olduğunu öğretir. Ve bu gölge eğilimlerimize sahip olduğumuzda, onları içselleştirip kavradığımızda, kabul ettiğimizde ortaya çıkar. Eğer kavrayamadan, kabul etmeden, aa yaptım, oldum, bittim e, dediğimizde e, o bocalamaları aslında sürdürülebilirliğini artıranlar olabiliyoruz.
Ancak kavramaya başlayıp e, kabul etmeye, kabul ettiğimiz anda e, karşılaştığımız zorluklar bizi kırgın ve ezilmiş, yenilmiş olmaktan ziyade daha pozitif, daha aktif, daha temelli yapar. Yani temelin, kökün e, farkında olmamızı sağlar. Bir gölge kalıbının dönüştürülmesine her izin verdiğinizde dehanızda biraz daha fazlası dünyaya aktarımı olur. Ee, ki biz insanlar dünyadan aslında zevk almak için değil, bağlı olduğumuz bilinç seviyesindeki ışığı dünyaya aktarmak ve yaymak için var olanlarız. Yani varoluşumuzun amacı bu aslında. Kendi bilincimizin ışığını dünyaya aktarmak ve yayılması için elimizden geleni yapmak. Zevk de orada, tatmin de orada, huzur da orada, barış da, heyecan da, coşku da. Yani bu hayatta ne arıyorsanız aslında hepsi orada. Aktarmak ve yaymak için sahip olduğunuz bilincinizin ışığında. Ve bu da farkında olun ya da olmayın, auranız aracılığıyla zaten hep hareket halinde. Bu yüzden en çok merak edilen sorulardan biri nedir genelde, özellikle spiritüelizm dünyasında? İşte benim yaşam amacım ne? Ben niye doğdum türünden sorulara yanıt aranır. Ki bu sorunun yanıtı aslında bir sistemde veya başkasında değil. Kendi içsel ışığımızı fark etmek ve o ışığı aktarmanın, yaymanın kararlılığında olmayı gerektiriyor. İşte öz istikrar tam olarak budur. Kendi bilincinin ışığını fark etmek, o ışığı aktarmanın, yaymanın kararlılığını taşımak. Ne kadar hoş ve kısacık değil mi? Hı, hı. Değil mi Özlem? Hı. <laughs> Şimdi örneğin yine ben kendimden örnek vereyim. Benim ışığım tazelenmeyi ve güzelleştirmeyi taşıyan bir bilinçten yayılıyor. Ve ben bunu benimseyip sindirebiliyorsam, o zaman yaşam amacımda yeryüzünde var olanlara tazeliği ve güzelliği aktararak yaratıcı bir şekilde yön verebilme aktarımlarımda kararlı ve istikrarlı olmalıyım. Ki bu kararlı ve istikrarlı olmamın ardında fiziksel varoluş, varoluş amacımı da yerine getirmek e, ortaya çıkıyor. Ve aynı zamanda fiziksel, ruhsal, zihinsel sağlığımı da zinde tutabiliyorum. Bu da benim ödülüm aslında. Aslında hepimizin ödülü bu. Fiziksel, ruhsal, zihinsel olarak çok sağlıklı olmak. Neye karşı ödülümüz bu? Bilincimizin ışığını yeryüzüne yayabildiğimizde. Yani var olan hizmetimizi insanlara ve dünyaya yapabildiğimizde. Genelde herkes bu hizmetten sakınıyor. Ben niye hizmet edecekmişim topluma der gibi bir hal var. Ya da ben kendime edemiyorum ki başkasına neden edeyim? Ya da dünyaya neden edeyim? Bunun için daha sağlıklı, daha e, huzurlu, daha verimli olmanın ödülünü almak için bunu yapmalıyız. Yani birilerini kazandırmak için değil, dünyaya e, hizmet etmek için değil, kendi ödülümüzü almak için bile bunu yapabiliyor olmalıyız. Ki burada çok şey var. Bu sadece çok böyle düz mantıkta e, ki bir cevap. Herkesin aradığı bir cevap. Aslında çok daha büyük bir şey yapıyoruz. Evrensel bir hizmet kaynağıyız aslında. Işığımız dünyayı büyütüyor, evreni büyütüyor, kainatı destekliyor. O kadar büyüğüz ki anca bu küçücükle teselli bulduğumuza kendimizi ikna ederek hareket edebilenleriz. Henüz, ama bu da değişiyor. Ee, öz istikrar yolu fiziksel bedeninizde daha köklü ve daha rahat olmakla ilgilidir.
<coughs> Dünyanın içinde ve çevresinde hareket eden derin manyetik akımlarla daha uyumlu hale gelmekle ilgilidir. Sizi daha sağlam kılmak yerine dış ve iç olaylarla ilgili olarak konumunuzu uygun şekilde ayarlamanızı sağlamakla da ilgilidir. Ve aslında öz istikrar içsel gücü ifade eder. Dahili olarak hayata tepki vermekten ziyade hayata cevap vermekle ilgilidir. Dışarıdan öz istikrarın kas gücüyle e, daha az ilgisi vardır. Yani başkalarının <clears throat> fiziksel katkılarıyla daha az ilgilidir. Daha çok sinir ağları, tendon ve hatta kemiğin gerilmesiyle de ilgilidir. Yani fiziksel esnek güçle e, ilgilidir de, diyebiliriz buna. E, sosyal olarak öz istikrar, kişinin atalarına ve kültürüne derin bir saygı duymasını ve aynı zamanda bu şeylerin sınırlarının ötesini görmeyi de gerektiriyor. Ee, öz istikrar yolu, parlaklığınız ve amacınız olarak bilinen iki programlama ortağını da birbirine bağlıyor. Hani aktivasyon e, dizilimine başladığımızda hayatın işi ve parlama birbirinin aynı zamanda partner ortaklarıydı ve aynı zamanda her ikisi de içsel olarak çalışıyordu. Buradaki iki küre de birbirinin partner ortağı, ancak bu da dışsal olarak çalışıyor. Bu iki küre ve onların gen anahtarları harekete geçiren ışığın güçlerini temsil ediyor. Ve bu güçler, internet düştü, geliyor mu sesim? Okey. Ee, bu e, güçler armağan frekansında kararlılığa dönüşmediğinde bilinçsiz güçler olarak e, da devrede olurlar.
Siz çok farkında olmayabilirsiniz ama devrede olurlar. Çünkü auranın içinde yaşıyorlar. Daha fazla bilinçli olarak ele alabilmek için dev bir dalgaya binen sörfçü gibi duruşunuzu, dengenizi ve yönünüzü sürekli olarak içinde olduğunuz e, doğanın, çevrenin öngörülemeyen o ilkel dalgalanmasını karşılamak için ayarlamayı kendi içinizde öğrenebilmelisiniz. Yani hayatınızdaki o inen çıkan dalgalarda dengede kalabilmeyi öğrenmekten bahsediyorum. E, atılım gerçekleşmeden önce derin bir farkındalık e, dürtüsü bilinçaltınızın o e, okyanus derinliklerine ulaşmalı. E, bu bir e, kurbanmış gibi davranmadan, mağdur olduğunuzu e, varsaymadan hayattaki zorluklarla doğrudan yüzleştiğinizde e, karşılaştığınız şeydir aslında. Görünmeyen e, potansiyelinizin en derin girintilerine girersiniz. Ve orada yatan ışığın kilidini açmaya başlarsınız. Öz istikrar hem süreç hem de doğuştan gelen bir haktır. Uzlaşma ve korku yoluyla bunu boşa harcamak yerine gerçek amacınızın doğuştan gelen